Oyun kasmazsa çok rahat çıkıyorum ben bu kapıdan da. Oyun nedense. Ha. Anlaşıldı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ya.
Ha neredesin ha? Söyle.
Geldim şu etlere. Ya da dur.
Bir tanesini at lan bana. Ya dur, elma patates yiyeceğim ben ya.
Taş ver taş. Taş ver taş.
Bir tane var.
Neyse o zaman şu demirleri falan attım ben. Etleri ben şey için aldım ya. Ya da şu etleri aldı ya.
Hadi nereden yol yapıyoruz? Yolumuzu yapalım.
Mağaraya gidelim de.
Mağara ne taraftaydı?
Dur götüreceğim. Şimdi ikişer tane şey yap. Taş kazma. Bir tane de kılıç yap.
Yaptım ben onları, orada var. Benim iki tane kazmam var şu an.
Dur bir tane de
Torç da yaptım.
ben yapayım.
Şu an benim kazmam, baltam ve kılıcım var.
Taş nerede lan? Heh.
Taş yok.
Tamam benim koyduğum vardı. Yeter ya bu sana. Et aldın mı sen? Etleri alıyorum ben hepsini 5 tane.
Al al, bende yok hiç.
Dur benim zaten can az. Şuradan gel. Neresi? Heh. Takip et.
Oğlum köylüler bizim eve girip çıkıyor, kapıya açık bırakıyorlar ya.
Bıraksınlar ya. Şuradan bak burası mağara. Şuradan 2 tane kaktüs alayım da. Bunlarla da şey yapacağız. Çöp yapak.
Tamam hadi gidiyorum ben.
Gir gir.
Lan skeleton gelme. Hop. Iska. Türlü taktiklerle döverim oğlum seni.
Kestim.
Tamam.
Şuradan yapalım diyorum ben. Buradan dümdüz. Ya da hatta şuradan.
Yerin altından mı yapacağız?
Hı hı. Tünel.
Yaparız.
Ev hangi taraftaydı lan?
Buna da bakmak lazım. Ev bu tarafta ya.
Aynen şu tarafta. Gel aşağı. Şöyle şuradan. Şuradan giriyorum ben.
Blok sayarak yapalım mı o işi? Ben yukarıdan sayayım, sen aşağıdan say. Ben de bir git.
Nasıl? Ah, yukarıdan aşağı.
Bak ben yukarıdan blok sayacağım sana. O kadar blok yana gideceksin.
Tamam say. Bak şu tam üstünden kas. Benim tam üstümden kas şöyle şurayı. Oradan başla işte.
Tamam, yana gitmen lazım biraz. Lan bana vurdum.
Pardon.
Orayı işte devam ettirsene. Bir taş üstüne çıktı. Orayı iyice kaz. Göreyim yukarıdan neresi olduğunu.
Dur o zaman.
Tamam.
Oradan devam ettir.
Bak hacı buradan yana doğru gideceğiz önce.
Kaç kare?
Bakayım 1, 2, 3, 4, 5.
Oradan var ya, oradan. Ben sana söyleyeyim, bir dakika bir dakika. Ben oradan kaç kare ileri gittiğimi söyleyeyim sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 9 kare ileri gittim ben.
Tamam, 20 kare yana gel.
Oradan nereye gideceğiz?
20 kare, 20 kare sağa gel.
Sağ. 2,
Ben yerin altında seni göremiyorum yani. Ya görüyorum. Gel.
4, 5, 6, 7, 8,
Lan zombi geldi. Dışarısı karardı bu arada.
9, 10, 11, 12.
Abici olur mu?
Buradan dümdüz devam edeceğiz değil mi?
Dümdüzlere gideceğiz aynen.
Aşağı in o zaman sen de.
Dur bakayım neredesin lan? Beni ha buradasın. Kaç oldu?
18, 19, 20. Şurada da taş var, şurada aman demir var, şu demiri de alayım.
Tamam geliyorum ben de aşağı. 2 karelik şey yapalım. Hatta 2 kare genişliğinde yapalım.
Tamam, sen de bir kareden git. Bayağı demir varmış burada da.
Madene başlamadan madenci gibi kazıyoruz, tünel yapıyoruz ya. Neyse ama burası lazım olacak bize.
Aynen, bayağı lazım olacak burası. Arada bir havaya bakalım. Sabah olunca bir tekrar sayalım şeyi. Zaten biz gidene kadar sabah olmaz da.
Ha, şurada gün yazıyor mu saat? Lan oğlum altta delik varmış.
Aynen, bir orada demir topladım ben. Oraya dikkat et.
Sağ ol ya. Söylediğin için. <laughs> Ben düştükten sonra.
Önemli değil ya, oraya yani şey olsun diye söyledim. <clears throat> Şu koordinatı bir öğreneyim ben. Ya da dur iyice şu balta bitsin de kazma. Ben kazmaya sürekli balta diyorum ya.
Bir tane mi var senden? Bir tane mi kazma var sende?
Biri kırıldı.
Benim de bir tanesi ya da bir tanesini daha hiç kullanmadım.
Bence geldik herhalde ya.
Aa, kömür buldum.
Şimdi 159'a 133. Nereye gidiyorsun lan sen? Ha.
Kömür buldum.
Tamam. Ana buradan da ray döşeriz.
İşte onu diyorum ya, raylı sistem yapalım maden.
Oha 3 tane creeper çıktı lan. <laughs> Kaç kaç kaç. Direkt geri bastım görür görmez.
Nereye kaçıyor? Ben gelmeyeyim, buradan eve çıkarım ben o zaman.
Evet. Ha birini patlattı lan. Ha koordinatını unuttum. 133'e 116 mıydı?
Bizim ev 111'de falan. Öyle söyleyeyim sana.
133'e sen o koordinatı söyle bana. Şu an bulunduğun.
Şu an 178'deyim ben. 176'ya 132.
132. Biz çok gitmişiz biliyor musun?
Nasıl lan?
Baya baya çok gitmişiz. Suya çıkıyor orası.
Dur bir dakika, geliyorum dışarı.
Neyse.
Dur dur geldim dur.
O şeye çıkıyor. Çeşme midir nedir işte o kuyu kuyu.
Kuyu mu?
Aynen. Oraya çıkıyor.
Oğlum dışarısı çok şey dolu ya. Zombi falan. Allah ölüyorum. Allah ölüyorum.
Bak gel 132 orası. Hangisi 132?
Dur bir dakika, şu an canım cebelleşiyorum şu an.
132 olan şey mi? Z mi?
Aynen Z bura şey kuyuya çıkıyor bizim.
Aynen tamam. O zaman şu şeyi hesaplayak.
Kuyunun etrafından dolaşırız ya. <laughs>
143 tamam, 143'e döneriz ya. Tamam o kolay.
Ben fazla saymışım yan tarafa.
Aynen. Neyse hallederiz onu. Ben geri döndüm. Ana kazma yapmayı unuttum.
Ben acıkmışım şu an.
Kazma yapmayı unuttum.
Oha. Bütün köylüler buraya gelmiş.
Aynen baktılar, ışık var içeride, fırın yanıyor. Dalıştılar.
Işığı gören geliyor.
Aynen.
Ay ay ay. Şunları atayım da.
Kazma yapıyoruz değil mi? Tamam, ben 4 tane kazma yaptım. Lan köylüler dışarı çıkın lan. O değil de ben acıkmışım ya. Şuradan etten alayım.
Al al ben vereyim.
Aldım lan ben, 4 tane var bende. 5 oldu.
Tamam benimki de olsun. Ben direkt mağaraya yardırıyorum.
Ben de geliyorum aynen. Peşindeyim.
Enderman var kafaya iyi de gel. Kaçmasın bir de.
Düşme lan mağaraya direkt.
Hı?
Mağaraya düşme diyorum. Anam creeper. Kaç. Bum. Patlamadı ya lan.
Ne kaçtık ama la.
Neyse yetiştim.
Şimdi ben 133 şuradan yana. Sen 10 blok fazla saymışsın.
Baktım köydeki ilk evi gördüm, oraya döndüm yani.
139 140 şuradan devam edeyim. Gel gel yana gel. Ha, tamam.
Geldim ya, yetiştim sayılır sana. Yetişmişim hatta.
Ben de lag girmeye başladı.
Yükleme lan. Senin şeyin 3 tane çubuğun var senin yani.
He, anladım.
İnternet problemi. Türkiye'nin genel problemi.
Bir internet 12 kişi girerse ne olacak yani?
O KYK gibi o ne lan?
Toplu giriyoruz. Hani aile grubu olur. Aile WhatsApp grubu olur. Aile klanı olur. Aile loncası olur. Aile interneti mi olur ya?
Lan.
Zombi sesleri.
İyi yükseldi. Vallahi sesleri kapattım rahat. Geçti la benim. Laktan kıramıyorum ki.
128, 127.
119'du galiba. <clears throat> Al işte. Şunlardan nefret ediyorum ya.
Bir tane bizim demir. Demir buldum. Tam demir buldum, kazmam kırıldı ya.
Bende de var demir ya. Bayağı demir bulduk ha. Bu demirlerden bir kova yapmayak da şey yapak. Makas.
Oğlum bir yukarı baksaydık lan, yukarıda ne var ne yok diye.
Aa, demir var orada da. Şu an tam yukarı çıkmamız gerekiyor.
Merdiven gibi yapalım oğlum. Direkt düz çıkmayalım yukarı.
Yok, düz, direkt düz çıkalım. Ona göre merdiven yapalım. Ona göre hizalayalım yani. Ben düz çıkıyorum şuradan.
Köylülerin sesi geliyor zaten. Wow.
Lan bana vurma. Has. Yola çıktık. Dur. Bura ne lan? Ha siktir ya.
<laughs> Evin kapısına çıkmışız ya la.
5 blok daha kazacağız.
Niye?
O evin içine çıkalım.
Dur ben o zaman evin içinden gireyim aşağıya.
Aynen, evin içinden girsin.
Tam nereden gireyim? Ortasından gireyim mi?
Ya ayarla işte ona göre, köşeden bir yerden falan.
Senin hizandan giriyorum dur. Kapının girişi oluyor oğlum orası da ya. Dur şuradan gireyim.
Tamam ben çıktım, dur. Çıkacağım şimdi.
Geliyorum.
Buranın merdivenini yapalım, bölümü bitirelim. Bence çok uzun oldu.
Aynen. Aynen aynen. Gel buraya gel.
Tamam bitti, dur.
Lan buradayım bak aşağıda.
Şuradan merdiven yapacağız ya zaten. Şuraya da kazacağız illa ki.
Oradan mı yapalım? Tamam. Dur buradan direkt merdiven çek. Düz merdiven yapalım. Öyle merdiven yapmayalım.
Şey mi? Ladder.
Aynen.
Şunla bunun yanından inelim işte. İkisi bir şey oluyor.
Senin yaptığın yerden inek. Nasıldı la o? Çubuklarla mı yapılıyordu?
Çubuklarla yapıyorum. Sağa 3 tane, sola 3 tane, ortaya, tam ortaya koyacağım bir tane de.
Evet. Tamam hatırladım. 48 tane yeter herhalde.
İnşallah.
Dur la ben aşağı ineyim de aşağıdan çıkayım.
Kırma lan aşağıyı. Ben varım altında. Kırdım ben aşağıyı. Kır, inme, inme, inme. İnme lan.
Ta fark etmez.
Buradan düz devam edeceğiz. Şuna çıkacağız. Dur burayı açayım da ben.
Aç aç. Şurayı şöyle kapat ya. Buraya kadar mı?
Aynen. Bakayım değil, burası değil. Bir tık daha ileri.
İlerlese. Tamam. Ben merdiveni de şimdi şu yan tarafı da ilerlet.
Ben şöyle bir blok daha kıracağım.
Lan.
Bize kova lazım bir tane.
Kovayı ne yapacağım?
Şöyle bir dakika. Oraya döşeme.
Yok döşemiyorum. Yanlışlıkla döşemişim oralara. Şuraya kır da oraları kırayım ben.
Oğlum orayı kıramıyorum. Hemen ben de yan tarafa döşeyerek geleyim. Oha. Basılı tutunca yan tarafları da koyuyormuş. Merdiven atsana aşağıya. Oh oh oh. Şifa niyetine.
Tamam ben koydum ya. Aha. Şimdi şuraya da full şey döşe. Şekillendirek şuraları da.
Dur dur. İkincileri şey yapma. İkincileri döşeme. İki blokluk açıklık yapalım. Buradan böyle ikinciden atlayınca altına su koyalım da suya düşelim direkt.
Yer al.
Merdiven inmekle uğraşmayalım.
Tamam o zaman.
Üçüncüyü kapatsak.
Kır o zaman burayı. Yavaş. O zaman kır sen de aşağı düşme.
Tamam. Şöyle şura bir iki blok su olacak burası. Şuradan devam edeyim.
Şuraya da kır ya. Şuraya da yap. Ne fark edecek sanki. Oyun dondu.
Ben de onu.
Ben bir kova yapıp geliyorum.
Ben yol boyu saçma açıklıkları kapattım da biz burayı aydınlatmadık hiç. Moblar doğacak şimdi.
Onları halledeceğiz şimdi. Neyse bölümü bitirelim artık.
Bir dakika, şu an şu ışıklandırmayı yapayım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde köyü biraz korumaya alacağız. Yavaştan yerleşeceğiz köye. Şu an sadece bir ufak bir yol yaptık kendimize. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.